Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, 8. 22'si 2024 Perşembe günü saat 16.48'de, yani bugün arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle karşınızdayız. Oldukça büyük bir iş anlaşmasını kamu aydınlatma platformuna Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi olarak duyurdu. Evet, güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Yurt içine yerleşik bir firma arkadaşlar. Şirket ciro ve karlılığa olumlu etkide bulunması bekleniyor demiş. Şirketimiz yurt içine yerleşik bir firma ile yapılmakta olan bir rüzgar enerji santrali projesinin RES Parkı, transformatör merkezi inşaatı ve elektrik işleri ve enerji iletim hattı yapım işleri konusunda 3 sözleşme üzerinden anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli toplam vergiler hariç 7 milyon 375 bin Amerikan doları, yani 250 milyon liralık bir anlaşma arkadaşlar. Evet, şirketin cirosuna ve karına olumlu etki sağlayacaktır muhakkak ve Girişim Elektrik bu tür anlaşmaları zaten sıkça yapıyor. Şirket sürekli olarak kamu aydınlatma platformuna yapmış olduğu anlaşmaları bildiriyor. Bu da önemli çünkü arkadaşlar sürdürülebilir ve cironun karlılığı etkisi açısından bu anlaşmaların devamlılığı şarttır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.